Yol çok tehlikelidir. Arabalar 170-180'le gidip geliyor. Bir bana geçenlerden 2 ay evvel buradan giderken, markete giderken arabayı pırp etti. Bayan hemen öldü gitti. İki araba oradan ya vurmamak için yani ikisi de pırp ettikten ters oldular. Ben onlar fotoğrafları bu şey, Büyükşehir Belediyesi'ne verdim. Ulaşıma verdim. Valiye dilekçe verdim. O konulara getir iki üç sefer ne yaptım maalesef yok. Ben diyorum ki biraz timsah yaptılar, arabanın sürati gitmesin diye bir camiye gidip geliyorum, tamirat markete gidip geliyorum. Onun için mümkünse hesap yapsınlar daha iyi olur.
Çit çetesi her iki tarafa engelleyici unsur. Bağlar ilçemizin Bağcılar Mahallesi'ndeyiz. Bağcılar Mahallesi resmi verilere göre Türkiye'nin en büyük mahallesi. 4 ilden 804 ilçeden daha büyük. Yaklaşık 170 bin nüfusa ve çok modern bir yerleşim alanına sahip. Yalnız bu modern yerleşim alanının bazı sorunları da var. İşte bu sorunlardan bir tanesini bugün inşallah burada detaylı bir şekilde izah edip yetkililerden bu konuda duyarlı olmasını isteyeceğim. Bağcılar Mahallesi'nde Orhan Doğan Caddesi ve Kamışlı Bulvarı Caddesi, her bir cadde 1,5 kilometre uzunlukta ve bölünmüş bir yola sahip. Genişliği de gayet geniş. Ama gelin görün ki sürekli bu yollarda cana, mala dayalı kazalar oluyor. Nice canlar gitti, nice yaralılar çıktı ve nice ağır hasarlı kazalara sebebiyet verdi. Sebebi de bu her iki yolda, her iki caddede herhangi bir üst geçit maalesef yok.
Refüj yapılmış, yolu ikiye bölünmüş ama yolda refüja engelleyici, insanların geçmesi için engelleyici herhangi bir şey yapılmamış. Sadece yaya geçidi yapılmış. Yaya geçitlerinde giden insanlardan ne bir ışıklandırma, trafik ışıklandırması ne de herhangi bir önleyici engel olmadığından dolayı ister istemez kazalar oluyor. Biz Hüdapar olarak diyoruz ki yetkililer bu konuda duyarlı olsunlar ve okulların da olduğu bu bölgede her iki caddeye birer üst geçit yapsınlar. Ve refüj kısmına önleyici belirli şeritler çekip sadece yaya geçidinin geçebileceği yerde insanların geçebileceği şekilde yol versinler ve bazı ışıklandırmaları yapıp insanlar butonlarıyla o ışıklandırmalara basıp en azından gelen 90 süratle 100 süratle gelen araçları durdurma çabası olsun ki en azından bu caddelerde can kaybı, mal kaybı olmasın. Daha geçenlerde 10 gün önce 18 yaşındaki bir bayan yine bu caddede trafik kazası geçirip şu an hala hastanede yatmaktadır. 2 ay önce yine bir bayan, bir annemiz burada trafik kazası geçip rahmet etti. Ve daha belki sayarsak nice kazalara sebebiyet veren bir caddedir. Yetkililerden bu konuda duyarlı olmasını istiyoruz.